Yani tekstil perakendecisi denir mi denmez mi bilmiyorum ama gene benzer aslında, hazır giyim perakendecisi diyeyim ben ona. Bir şirket çok çok iyi bir tablo geldi. Son çeyrek iki yüz on milyonluk bir kar açıkladı. üç yüz elli milyonluk FAVÖK vardı. Ee, güzel bir performans öncesinde göstermişti zaten. Bilanço sonrası da bu çılgın volatilitenin olduğu dönemde aslında iyi gidiyor olduğunu, e, söyleyebilirim Vakko'nun. Beğendiğim şirketlerden bir tanesi e, Vakko. Hala çok pahalı değil. Onu söyleyeyim. Burada Vakko ile ilgili bir tane şikayetim var. Şirketle ilgili hiçbir detaya asla ulaşamıyoruz. Faaliyet raporu yedi sayfa falan. O da böyle hani zaten çoğu zorun, yani tamamı faaliyet raporunda zorunlu olarak açıklamanız gereken şeyler. E, çok çok az bilgi veren bir şirket Vakko. Bu yönünü sevmiyorum ama bilançolarına da baktığımızda her şeyin yolunda olduğunu aslında e, yani en azından cirolardan, karlılıklardan vesaire görebiliyoruz. İşler de zaten sektörde de güzel gidiyor. Yani perakende satış tarafı e, iyi gidiyor. Burada özellikle e, Vakko'nun da Türkiye'deki bu e, yabancı turist, göçmen hangisi, yani ikisi de bir arada tabii. E, onların da ilgi odağı şirketlerden bir tanesinin olduğunu söylemek lazım. Onlar da bayağı bir tüketimi arttırıyor. E, biliyorsun işte bu e, yani tam çok lüks değil ama gene lüks segmentin böyle alt tarafına koyabileceğimiz markalardan bir tanesi Vakko'da. E, o segmenti de e, Türkiye'ye gelen özellikle körfezli turistlerin e, çok aktif olarak kullandığını e, görüyoruz. O da büyük bir katkı yapıyor. Türkiye'nin mevcut jeopolitik durumundan kaynaklanan da bir fayda var şirket tarafında. İşler yolunda gidiyor. Ben hala beğeniyorum açıkçası. E, fon tarafında da bir miktar zaten pozisyonumuz olduğunu herkes biliyor.
Şimdi.